Pazartesi günü başladık. Bugün 5. idmanı yapıyoruz. 4, bir tane de Elazığlı kızımız var Nazlı. 5 kişiyle idmanlara başladık. Bir ya da iki tane daha yerli oyuncu takviyesi yapacağız. Yabancı oyuncularımızdan iki tanesi biliyorsunuz Kalani Brown, Kennedy Carter şu an Atlanta Dream'de WNBA'de oynuyorlar. 2 ya da 3 tane daha Avrupalı oyuncu takviyemiz olacak. Muhtemelen Eylül'ün ortası gibi tam takım oluruz. Bu sene Avrupa Kupası oynuyoruz biliyorsunuz. Ayın 17'sinde pazartesi günü kura çekimi olacak. 27'sinde de Türkiye Ligi'nin kura çekimi olacak. İddialı bir takım kurmaya çalışıyoruz. Yeni bir yönetimimiz var. Sağ olsunlar ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Yine Elazığ seyircisine umarım seyirciyle oynarsak artık bilmiyorum nasıl olacak. Federasyon nasıl bir karar verecek. İyi maçlar izleteceğimize inanıyorum. Kalani Brown geçen sene Çin Ligi'nde oynadı. Çin Ligi'nin şampiyon takımı uzunuydu. 2.01 iri, pot altını domine edebilecek tipte bir uzun. Kennedy Carter bu sene mezun oldu. Şu an WNBA'in sayı kraliçeliğinde ikinci sırada. Çok genç, 21 yaşında ama çok yetenekli, çok atletik bir oyuncu. Avrupalı oyuncularla ilgili temaslarımız devam ediyor. Dediğim gibi iki tane daha Türk oyuncu, bir tanesi tecrübeli olabilir. Temaslarımız devam ediyor. Yönetimimiz, transfer komitemiz ciddi bir şekilde çalışıyorlar. Daha önce de dediğim gibi geçen sene yaşadığımız maalesef ki deprem faciasından önceki ritimli iyi basketbol oynayan Birevim İl Özel İdaresi takımını tekrardan sahalara kazandırmak istiyoruz. Avrupa Kupası'nda iddialı bir takım kurmak istiyoruz. Her ne kadar ligde de iddialı olmak istesek de Avrupa Kupası bizim için çok önemli. 4 takım olacak bizle beraber grubumuzda. Biz A konferansındayız. 3 tane, 2 tane Rus takımı, 3 tane Macar takımı var. Bir Belarus takımı var. İsviçre'den bir takım var. Litvanya'dan bir takım var. Pazartesi günü kura çekilecek.
Çift devreli lig usulüne göre 6 maç yapacağız. 6 maçın sonunda birinciler ve ikinciler gruptan çıkmaya hak kazanacaklar. Ondan sonra yaklaşık 4 tane eleme turu oynadıktan sonra Euroleague'den gelen 4 takımla beraber çeyrek final oynayacak. Çok uzun bir yol. Derin bir kadro kurmamız lazım. Hem Türkiye Ligi, yani maçlarımızı muhtemelen çarşamba günü oynayacağız, Avrupa maçlarımızı. Çarşamba, cumartesi oynadığımız için derin bir rotasyon yapmak istiyoruz. Çalışmalarımız o yönde devam ediyor. Yani şu an federasyonun, daha doğrusu bakanlığın tasarrufunda olan bir durum. Ben seyircili oynanabileceğine inanmıyorum. Belki belirli bir yüzdeyle %20, %40, %50 ya da seyircisiz oynanabilir. O da muhtemelen herhalde Eylül ayının başında falan belli olur ne yapacağımız. Aynı telkin FIBA'dan da gelecek. FIBA maçlarının nasıl oynanacağıyla ilgili. O konuda herhangi bir fikrim yok. Tabii ki seyirciyle oynamak isteriz ama biliyorsunuz ciddi bir salgın süreci yaşıyoruz. İnsanların sağlığı da çok önemli. Yani biz burada basketbol oynuyoruz diye insanların hastalanmasına açıkçası gerek yok. Tabii ki burada biz Elazığ halkıyla beraber burada kazandığımız maçları biliyorsunuz. Onların desteği bizim için çok önemli ama aynı zamanda sağlıkları da çok önemli. O yüzden o konuda bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.